En yakın arkadaşına konum at.
Ki yabancıya gitme.
Pilleri böyle çıkarıyorsun.
Hayır ya.
Geri takıyorsun tekrar. Merhaba G Kuvveti'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sen her videoya böyle garip garip gireceksin değil mi?
Evet, farklı farklı geleceğiz.
Hoş geldiniz. Seda Sayan programı, <laughs> sabah programı gibi.
Merhabalar canım Türkiye. Biliyor musun? Cem Ceminay.
Canım Türkiye'm, ben Cem Ceminay.
Cem Ceminay o kim ya?
Radyo sunucusuydu.
O kim ya? Evet, o zaman videoya geçelim. Ben Doğukan Emre Demirel.
Hmm. Ben Berkay Altuğ. Bir Bilene Sorun. Yeni bir bölümünde.
Yeni yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz.
Sizlerle miyiz?
Evet Berkay Bey. Berkay Bey oldun. Yavaş yavaş.
Daha çok yol var.
<laughs> Tamam, o zaman her zaman yaptığımız gibi ilk sorudan okumaya başlayalım.
Sevdiğim çocuğa karşı hislerim öldü.
Benim için öldün sen.
Nasıl tekrar sevebilirim onu? Tekrar sevmek istiyorum. Nasıl?
Pilleri böyle çıkarıyorsun.
Hayır ya.
Geri takıyorsun tekrar.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri.
Oğlum böyle bir şey mi?
Sevdiğin çocuğa karşı hislerin öldüyse bir daha tekrar da sevemezsin onu yani.
Öldü işte.
Demek ki ter, ters bir hareket yaptı demek.
Bir de hislerin nasıl öldü ama?
Aşkı, sevgisi, beğenisi gitti. Bir daha tekrar geri getirmesi zor. Bu şey değil ki amına koyayım yani.
Pil gibi.
Uyu uyan tekrardan <laughs> sevebileceksin.
Ama şöyle bir şey yapabilirsin. Fatih'te bir hoca var.
Ona git bir görün.
Ona git.
Büyü yapsınlar sana.
O böyle şeyler yapıyor. Çocuğun saç teli ve vesikalık. Ama vesikalık olması lazım ve vizeye verilecek şekilde bir vesikalık.
Biyometrik.
Değil mi? Büyünün standardı var. <laughs> Gidiyorsun şeye, fotoğrafçı. Büyü için evet. Kare kesiyorlar.
Fazla komik yani.
Yaşım on dokuz, üniversiteye gidiyorum. Sevgili bulabilmem için nasıl hareketler yapmam gerekiyor? Ben
Piç tarzı mı yazmış bir de altına.
yani piç tarzı mı?
Piç tarzı dediğin ne mesela ya?
Ya oluyor ama ya. Üniversiteye gidince herkes böyle şey bir hani eğleneceksen gele katılmışsın gibi oluyor böyle. İlk gün herkes böyle gözü böyle full dönen insanlar <laughs> görürsün böyle.
Herkes bir farklı. Ya şey bir de böyle ön plana çıkayım kafaları.
Aynen.
Nasıl böyle popüler olurum? Olmayı ver amına koyayım ya.
Yani popüler olmakla mal olmak arasında bir fark var. Siz kendinizi popüler zannederken aslında <laughs> diğer insan salağa bak. Mesela arabası olan bir arkadaşımız vardı hazırlıkta.
Ön- önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor.
Çocuk böyle kasıla kasıla oturuyor falan, tamam mı?
Onun bir şey yapmasına gerek yoktu aslında.
Yok oğlum şey değil yani. Gene kişi bazında da bir şey koyması gerekiyor ya ortaya. Arabası vardı böyle, beyler ben götürürüm ya işte hanımlar götürürüm ben falan. Onun olmadığı her ortamda şey muhabbet, şu salağı da çağırın da bari otobüsle gitmeyelim.
Heh işte işe yarıyor ama yani o adam.
O yüzden siz kendiniz olun.
O yüzden araba alman gerekiyor ortamlara girebilmek için. <laughs> Buradan böyle bir cevap çıkarttım ben.
Şimdi hemen kredi, kredi çekiyorsun yüzde on iki faizle.
Gir sahibinden nokta com'a. Bir tane Tofaş al.
Oku.
Silahla poz veren erkekle sevgili olunur mu? Acil lütfen çabuk. Adam büyük ihtimalle silahla fotoğraf attı buna D M'den.
<laughs> Hayır hayır. Silahla poz veren erkekle sevgili olunur mu? Acil lütfen çabuk. Şu yüzden kafada silah. Ne yazacağım? Ne yazacağım? Arkadaşım diyorum ya.
Böyle bir şey diyeceğim, yüz otuz beş cevap gelmiş ya.
Yani cevapları okumayalım ya. Cevap.
Yok yok hayır, şaşırdım yani. Mesela şuna dokuz tane <laughs> gelmiş. Silahla poz veren erkekle sevgili olursan biz seni çok kısa süre içinde büyük ihtimalle haberlerden adını soyadını öğreniriz zaten yani.
Hashtag adın. Hashtag adın olabilir.
İşte o yüzden olma yani.
Olmaması için bence böyle.
Biraz zeka pırıltısı varsa, ya biraz beynin varsa olmazsın yani.
Türkiye'nin I Q ortalaması doksan. Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi.
Ben şeye çok üzülüyorum bu arada. Yani bunu da buradan duyurayım. Her zaten bizim hani ülkemizde bazı şeyler çok aşırı problem yani. Bazı şeyler çözülmüyor. Nedenini hepiniz biliyorsunuz. Söylemeyeceğim. Söylememe gerek yok. O yüzden bir de gidip bir Insta profilinde otuz saniyenizi alır ya. Yeni tanıştığınız biri. Ne bileyim pompalıyla fotoğrafı varsa. Şimdi beni vuracaklar pompalıyla <laughs> fotoğrafı olanlar ama.
Ben ağzımı açmıyorum.
Bana yapmaz ki demeyin abi.
Ben silah dedim.
Bana yapmaz ki. Herkes herkese her şeyi yapabilir. Bu kadar.
Ya ama şimdi şöyle bir durum var. Öyle fotoğraflar olmayan insanlar da yapabilir tabii ki de yani.
Evet.
Güvenemezsin onlara da direkt.
Ama ben şeyi en azından bir şeyi bu göstere göstereyi en azından fark etmek anlamında.
Ha bu göstere göstere yapıyor yani.
Bir de acil lütfen çabuk yani ne diyelim sana? Olur <laughs> mu diyelim.
Yani.
Böyle şeyler çok başka şeylerin de habercisi olabilir. Olmaya da bilir.
Hmm.
Önce ünlem ünlem. Kocam alttan alta ev mi tahsis etti gelinimize? Kocamın durumu iyi. Erkek kardeşime Manisa'da iş teklif etti. Kullanmadığımız bir ev ayarladı. Ama ben eşimin erkek kardeşimin karısına uzun bakışlarını yakala... Hikaye çok bambaşka bir noktaya gitti. Yakalamıştım. Yüzünün kızarmasını.
Kızarmasın.
Bu kıza ayrı bir zaafı var. İşte eşim sizce buna alttan alta ev mi tahsis etti yeni gelinimize dedi.
Harem kuramazsınız yani. Burası harem cumhuriyeti değil kardeşim.
Bence bu senin biraz içinin de fesatlığı da olabilir.
E yani şimdi bak şey olarak bakmıyor ya.
Çok iğrenç bir şey yani.
Belki de adam senin erkek kardeşin diye ona kullanmadığınız bir evi veriyor. Senin erkek kardeşinin kullanması için tahsis ediyor.
Ne yapsa yaranamamış adam.
He ama sen diyorsun ki ulan adam kiraya verse para kazansa o adamın da işine gelir yani.
Bir de şöyle bir şey var. Ben genelde böyle bakıyorum olaylara. Şimdi bu adam bu geline denenen, bu adam bu geline bu evi tahsis etmeden, madem durumu da iyi, sürekli o gelinle birlikte kalabilmek adına otele gide, gidemez miydi?
Gelin bizde kalın.
Gidebilirdi. Hatta yani o evi kiraya verir, parasını geline kimsenin haberi olmadan yardım yapıyorum, birine burs veriyorum deyip geline veremez miydi?
Al bu da senin maaşın.
Yani hep en kötüsünü mü düşünelim?
Ya mesela
Adam senin kardeşine ev vermiş. <laughs> Yani bu tarafından da bak.
he bunu, bunu baban yapmamış erkek kardeşine. <laughs> Şerefsiz.
Çok saçma davranmıyor mu? Bir aylık bir sevgilim var ama sanırım ondan soğudum, ayrılmak istiyorum. Daha fazla zamanını da almak istemem. İş yerimi biliyor. Çiçek yollamak istemiş. İçinden gelmiş olabilir. Ama bana çiçek yollayacağım, sana hangisini seçersin dedi.
Hangisini ya?
Nerede kalmıştım? Çiçek yollamak istemiş. İçinden gelmiş olabilir ama bana çiçek yollayacağım, sana hangisini seversin diyor. Yani sürpriz yapsa daha hoş olur. Kolye hediye alıyor. Önden bana fotosunu atıyor. Ne yapayım yani? Bayılayım mı? Sürpriz olan şeyler hoşuma gidiyor. Bu gözüme sokuyor. Bir de ciddi düşünüyor benimle. Formasyon almak istiyorum. Evlenince olmaz diyor. Farklı şehre gidemezmişim. Bunlar beni çok soğuttu. Sanırım aynı bakmıyoruz hayata.
Aynı bakmıyorsunuz hayata.
Son cümlesine kadar hiçbir sıkıntı yoktu bence. Yani adam evet sana hediye alacağım, sürpriz yapacağım diyor ama benim seçtiğimi beğenmeyebilir belki diye.
Belirsizliği ka- kaldırmaya mı çalışıyor?
Bak işte kolye bunu takar mısın? Çiçek hangi çiçeği yollayayım sana? Hani bence kötü bir düşünce yok burada ama en sonunda şu formasyon almak istiyorum. Evlenince olmaz, farklı şehre gidemezmişim. Bu da ne kadar lavuk bir adam olduğunu <laughs> gösteriyor.
Ya deniyor bir hareket. Deniyor bir hareket.
Yani.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bayağı destansı bir şekilde saçmalık. Çünkü herkes her yere her şekilde gidebilir yani.
Ya bu şey işte kadının kariyerini baltalıyor yani hani.
Yani bir sonraki seviyesi neden çalışıyorsun ki benim maaşım ikimize de yetmez mi?
Gerçi şimdi şöyle bir durum var. Ee,
Şey de çok kötü ama bu arada. Ha, bunu alayım mı sana? Çok böyle hani beni besler gibi olmuyor mu o da hani? Tamam evet çiçek al- çiçek yani, anladın mı? Bir tane manolya aldım mesela. De, o kızlar böyle şeylere çok bence önem verir.
ha, tamam tartışılabilir o.
Ya ben papatya seviyorum der. Sen onu zaten aklında tutacaksın işte. Ya da bir yere not al, ne bileyim.
Ondan olur.
Her çiçek aldığında bunu alayım mı sana diye çiçek sepetinden şey.
Oğlum her defasında da yapmıyordur adam bence. Burada kadın soğuduğu için en boktan böyle kolye olmadan önce onu atıyor falan filan demiş.
Hmm.
Ben şimdi şuna geleceğim. Ee, hani dedim ya formasyonel falan filan çok da iyi bir adam değil demek ki diye. Formasyon dedi öğretmenlik için bahsediyor değil mi?
Hı hı.
Yani kızlar soruyor nokta com'a da yazıyorsan formasyonda inşallah alamazsın <laughs> diyorum ben.
Sana bu pornoyla işin yok yok. Kapat gitsin ya. Kapat.
Ama popüler bir site yani. Mesela çok aslında <laughs> Allah Allah.
Bana ne?
Normalde Berkay böyle biri değil. Kameraya basıyoruz. Amanız. Bana ne? Türkiye'de köpek yemek yasal mı?
Yeme.
Yani yakın zamanda Konya'da olan bir hadise vardı. Bil, takip etmişsindir.
Hmm.
Bizim ülkemizde zaten her şey garip. Yani yasalı, illegali birbirine karışık durumda.
Altındaki yazıyı okudun mu?
Aralık sonu Türkiye'ye geliyorum. Yanımda Filipinli arkadaşlarım olacak. Onlar kurbağa, köpek her şeyi yiyor.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum.
Dedim bizim sokak köpeklerle dolu.
Bir de gülücük koymuş.
Bunlar köpekleri yer.
Onun geniş halini görebilir. Nasıl görüyoruz?
Çünkü bununla köpekleri yerse diye bir şey yok abi, manyak.
Yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi?
<laughs> Güncelleme geçmiş. Konunun benimle alakası yok.
Ha bak.
Filipinli arkadaşlar yiyor. Bunu Türkiye'de yaparlarsa sonuçları ne olur? Sonuçları tabii ki
Sonuçta işkence değil, adamlar böyle besleniyor demiş.
Yeme.
Şimdi şöyle bir durum var.
Filipin'de beslenebilirler.
Git Hindistan'a inek kesip yemeye çalış bakayım. Hani ne olur mesela yani. Tamam burada köpeğe tapıyorlar <laughs> demiyorum da yani. Hani bununla bile kıyaslanabilecek bir şey yani.
Abi bilmiyorum ya. Hani her bizim ülkemizde sonuç olarak tüketilmeyen ve sokak köpeği zaten onlar. Köpek onlar. Yani Filipinler yanlış yapıyor <laughs> olabilir belki.
Hayır şöyle bir durum var. Hayır ben şuna da saygı duyuyorum. Filipinli adam kendi ülkesinde yiyordur. Ben ona karışmam.
Tamam, Filipinli oradayız.
Ama Filipinli Türkiye'ye geldiğinde Filipin'in kanunları işlemiyor artık. Hani
Size Yusuf Miroğlu yasalarını bildiriyorum.
başka bir ülkeye geldi ya, yani ona göre davranacak.
Yani bir de şöyle bir şey var ya, adam geldi.
Filipinlilerin köpek yediğini de ben şu an öğrendim.
Bizde mesela köpek yeme yok.
Hı.
Olması da mü- müthiş iyi. Köpek yeme yok. Yani Filipin'den geldi, okuyla, mızrağıyla, tüfeğiyle mi geldi? Sokaktan avlamayı mı düşünüyorsun? Nasıl bir...
Ya poşete koyup götürürüm diye düşünüyor büyük ihtimalle.
Seni var ya amına koyayım. Bir ya böyle bir şey denesen de köpeğe bir şey olmadan seni bir yakalasalar.
Ya ama şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani diyorsun ya köpek yemek hani bizde iyi ki yok falan. Yani kanka bu ya- yaşadığın topladığın, yaşadığın ve büyüdüğün toplum, toplumdan dolayı böyle oluyor.
Ben böyle büyüdüğüm için.
Yani sen büyük ihtimalle Çin'de yaşıyor olsaydın her şeyi yiyeceğin bir insan olacaktın. Yani hani bu da şeyden dolayı çok nüfus az yemek, gıda <laughs> nüfus. Erkekler ona göre ayağınızı denk alalım. Yalnız deli gibi sarhoş bir kız görseniz ona nasıl davranırdınız?
Dürüst cevap. Yalnızmış.
Tanıyor muyum ben bu kızı? Burada soruda öyle bir şey yok.
Burada öyle bir şey.
Yalnız deli gibi sarhoş bir kız görsem büyük ihtimalle gitmezdim yanına. Hani tanımadığım için. E tanıdığım bir insansa da gidip ayıltmaya çalışırdım.
Yani bu konuda ben çok muallaktayım ama muallağın sebebini de söyleyeyim.
Ha, erkekler ona göre ayağımızı denk alalım demiş.
Şimdi mesela
Ben de ayağınızı denk alın diye
Ankara dikkat etsin hareketlerine.
okudum orayı.
aslında erkeklere veya kadınlara atfedilen her şey insan problemi bence.
Evet.
Yani o erkekler şöyle erkekler böyle diye şey yapılıyor ya. Yani ins- çok iyi niyetli gelen de vardır ha.
Ya şimdi şöyle bir durum var ama.
Hani kadın alkollü, yalnız başına sokakta yürüyor. Diyelim ki ya sana taksi çağırayım mı diye gidecek mesela, bam tokat diyor.
Sen daha önce...
Ama yem o iğrenç bir de olabilir. O tokadı atması orada gerçekten hayat kurtarıyor da olabilir.
Ama sen daha önce hiç böyle bir şey duydun mu? Erkek mesela şöyle bir şey anlatıyor mu? Sarhoştum ve benden faydalandı. Yani kadından ama böyle bir şey duyabilme ihtimalim var. Ama bunun sebebi de şey çünkü. Erkek sarhoştum benden faydalandı demiyor. Sarhoştum bir şeyler yaşadık diyor.
Hı hı. E, bir, bir var mı?
Ya bir yere bağlamayacağım. Ben böyle sana soruları sorarak cevap, cevap, cevap alıyorum ben senden.
Bağlama var mı? Yani bunun bir cevabı yok ama bence Türkiye şartlarında olduğumuz için e, ayağını denk almaktan kastın cevap vermeyip
Yani o kadar fazla da içme yalnızsan.
Alkollüyken beni arama, bir duble daha içiyoruz.
Ya çünkü her zaman karşına iyi insanlar çıkmayacak yani.
en yakın arkadaşına konum at.
Ki yabancıya gitme.
Yani kız sormuş onu. Ben kızdır en yakın arkadaşı diye öyle.
He.
G kuvvetinden. Hadi kapat videoyu ya.
Bir Bilene Sor bölümünün sonuna geldik.
Serimizin.